Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Clash of Clans'ta kaldığımız yerden hızla devam ediyoruz. Bu arada yirmi üçüncü bölüm çekiyoruz. Bunu da belirtmiş olayım. Şimdi köyümüze bakacak olursak diyeceğim ama ilk başta bu çıktı. Tekrar hoş geldiniz şef. Sen yokken. Hmm, ben yokkenmiş. Köye saldırdılar. Kim saldırdı lan köyümüze? Hemen bakıyoruz arkadaşlar kim saldırmış. Bu arada pencere açık, kuş sesleri falan gelebilir dışarıdan, araba sesleri. Kusura bakmayın. Şimdi başka bir de insan sesi de gelebilir yani. Yani ondan şey yapmayın. E, şimdilik ben konuşayım da onun <laughs> sesleri duyulmasın yine de. Şimdi ben ne yapacaktım? Ha, şuna bakacağım. Bir şu klanı değil ya. Klanı görüntülemeyeceğiz. Buna gireceksin. Ee, profiline de bu adam benden güçsüz. Bunu buradan anlıyoruz hemen. Demek ki ben bunun bir şeyine bakabilirim. Evet, ben bunu ziyaret etmek istiyorum ve saldıracağım. Evet, benimkinden her şey düşük. Bir de beni yenebilmiş he. Domuzlarla. Ya bu değildi ya o. Saldıran. Bana mı saldırmış? İntikam mı? Tekrarla bir bakayım. Nereden saldırmış? Ha, büyücüler kullanmış. Büyücüler kullanmış. Seni. Anladım. Binicilerle saldırmış ya. Binici miydi neydi onun adı? Bakayım. Araştırma da bitmiş bu arada arkadaşlar. Çekmediydim. Ay ne oldu? Bunu bir sonunda videonun sonunda bir şey basarız arkadaşlar. Basarız. Paşarız değil. Şimdi ben ne yapacaktım? Bir ha şu şeylere bakacaktım. Kışla nerede kışla ha? Şu şunlara değil binici deniyor. Domuz binicisi evet. Dördüncü seviye değil mi bu? on iki kaç seviyemiş? Bir bakabilir miyim?
Hemen bakıyorum ikinci seviye. İkinci seviyeyle almış bunu. Demek ki ben ona biniciyle saldıracağım ki aklı başına gelecek. Bir dahaki videoya onu saldırırız. Adını da unutmasam iyi olurdu aslında ya. Adını unutur muyum ki? Unutur ki. Konuşamıyorum arkadaşlar. Ben buraya girerim. Binicilerle mi gireyim yoksa başka türlü mü gireyim onu düşünüyorum. Ejderha ile gireceğim ben buna. Beklesin o. Hazır ol da beklesin. Hatta intikam alamıyoruz mu şimdi? Vallahi sinirleniyorum arkadaşlar. Şurada yüzde yüz yapmış. Bu ne lan? Neler kullanıyor adamlar arkadaşlar? Herkes fazla fazla bir şeyler kullanıyor. Savunma kazandı, savunma kazandı. Ha, bunu da kazanamamışlar. Bunu ben nasıl, bunu nasıl kazanamadılar ya? Merak ettim. Dur dur. Neyse nasıl kazanmadılar onu? kırk tane binicisi var. on oyuncuları böyle barbar savaşı var. Biniciler yirmi seviye nasıl kazanamadılar ya? Ha, iyileştirme büyüsünü yanlış yere yapmış. Evet. Ona nasıl öldü lan o? Allah Allah. Bilmiyorum arkadaşlar. Neyse ya. Aslında yenmesi lazım diye. İyileştirme büyülerini yanlış yere atmış arkadaşlar. Yoksa yenerdi beni o. Benim köyü nasıl yeniyorlar onu anlamıyorum. Her şey son seviye yine yeniyorlar, Allah Allah. Ben onu düşünüyorum arkadaşlar hala. Benim her şey son seviye. Ama yine de ne oluyor diye yani. Hiç olmuyorlar. Hiç yakıştıramadım. Hiç yakıştıramadım.
Şimdi bunu niye yok etmemiş ya? Aha ben bir şey görüyorum burada. yirmi beş taş kutusu, yani yirmi beş. Aha seviye atladın. Çok güzel, çok güzel seviye atladık. Hemen şuradan taş kutusunu kırıyorum ve yirmi, yirmi beş elmas mıydı? yirmi beş elmasıma kavuşuyorum arkadaşlar. yirmi beş elmas deyip geçmeyin. Çok önemli yani. Bunlarla kazanıyorsun. Bir iki bin elmas yapıyorsun. Onlarla biriktiriyorsun yani. Bir elmas diye de geçmeyin. Bir elmas yani çok da sevinmezsiniz ama beş elmas birden gelirse sevinirsiniz. Ya da yirmi beş elmas birden. Bu taş kutusu kesin, kesin yani. Gelirse kesin bir yirmi beş elmas verir diye tahmin ediyorum ben. Hep, hep verdiğinde yirmi beş veriyordu bana. Evet, taş kutusu gelince yirmi beş tane taş kutusu ta, ele dokununca taş kutusu yazıyorsa yirmi beş tane elmas garanti arkadaşlar. Buradan da bunu anlıyoruz. Şimdi hemen şunları toplayalım. Oyunumuza sonra başlayalım. Şimdi şöyle bir sürü de kişi öldürmüşüz ha. Yine iyiymiş. Bizim hiçbir şey yaramıyor sandım bir an. Şimdilik başka birisi bizi yene, yenebilmiş mi? Bakalım bir. Şimdi bizi kim yene? Aa, iki yüz. Lan bu tam bir salak ya. Salak kardeşim. iki yüz yirmi on tane gol goblinle ne yapacaksın sen goblinle? Hiçbir şey kazanamadın goblinle ne yapacaksın acaba? Anlıyorsun ya. Benim savunmama gelebilir misin goblin ya? Salak bir soru ama sormak istiyorum. Çok boş yaptın yani. Hiçbir şey kazanamadın goblin. Ama çekildi mi şimdi? Çekilmiş. Hepsini harcamamış bilerek. Çünkü şey yani giremeyeceğini anladı. Yani savaş şeyi bitti. Adamı bitti. Adam bitmeseydi belki daha daha savaşırdı yani. Yani o da bir gerilik var yani. Benim böyle şeyime niye saldırıyor ki? Kafada var azıcık yani. Bu savunmaya nasıl girecek ki? Yani, yani fazla para kazanırım diye düşünüp girmiştir kesin. Yani büyük miktar meblağ var ya bende. Hep para var <laughs> zaten bende de. Herkesin istediği gibi. Baksana ne kadar altın kazanmışlar lan. Yazık günah be.
Allah üzüldüm ya. Bir de nasıl girmiş benim belli şeye? Her şeyi son seviye yapmış yani şeyi kullanmış. Neyse iksir şey mi? Hepsini arttır, hızlandır. Neydi ya onun adı? İşte şöyle basıyorsun da o sekizinci belediye binasının bütün her şeyi, bütün adamların son seviye oluyor ya geçici bir süreliğine. Ondan yapmış da girmiş benim köye. Yoksa o kadar şeyle nasıl girecek benim köyüme? Neyse o oralarda şey yapmayalım. Sinirlerim bozuldu zaten. Goblin'e girmeye çalışmıyor adam ya. Ay ne yapıyorsam. Hmm, Goblin. Başka kim gir- girememiş benim şeye? Giremeyenlere bakacağım. Ona baktık. Azıcık daha geri gideyim, tamam. Bu da mı girememiş? Nasıl girememiş bu yine? Bu da onuncu belediye binası. Allah Allah. Çok merak ettim bak şimdi. Oha, oha. Bu ne lan? Oha. <laughs> Çok iyi lan bu adam. Nasıl benim savunmaya girememiş bu? Bu benim yani ejderhayı bir tane salsa bir tane salsa iki tane üç tane savunmayı birden yıkar zaten. Yani bu adam güçlü olması lazım. Niye benim şeyim yememiş? Hepsinden hepsine geçtim de bu nasıl girememiş benim köyüme? Girmesi o kadar basit ki benim köyüme bunun seviyedeki güçler. Allah Allah. Ben bir savaş izleyeceğim arkadaşlar. Bu niye girmemiş benim köye? Köyü ayı gibi köyü var. Nasıl girmemiş ya? Onu düşünüyorum ben hala. Evet arkadaşlar geri döndüm. Orayı kesmek zorunda kaldım. E, çünkü telefon çalmıştı. Önemli bir işim çıkmıştı. Koşturdum bile, nefes nefese kaldım. Duyduğunuz üzere <laughs> nefesimi zor alıyorum yani. Şu koşturduğum için nefesim zorlandı. Neyse orayı karıştırmayalım. Arkadaşlar şimdi nefes nefese kaldım arkadaşlar ya. Neyse şimdi onu bir izleyelim, ondan sonra yapacağız. Ondan sonra savaşmaya başlayacağız. En son burayı izlemek isteme, izlemeyebilirsiniz. Ee, hemen şey yapabilirsiniz. E ben bunu niye bakamıyorum? Tekrar mevcut değil diyor. Allah Allah. Niye tekrar mevcut değilmiş? Eski olduğu için mi? Ha, fazla yer kaplamasın diye sadece ilk kaç tanesi seçtiyse oyunla, oyun yazılımı onları alıyor. Anladım anladım. Tamam, ondan herhalde dolayı. Bu video herhalde uzun olacak. Çok da uzun olmaz ama azıcık uzun olacakmış gibi geliyor bana arkadaşlar. Yok çok da uzun olmaz, pardon. Uzun olmaz arkadaşlar. Daha daha on dakika oldu daha ne? Daha on dakika mı oldu mu? on dakikaya geçtim, on dakika mı oldu? Öyle bir şey oldu arkadaşlar.
Şimdi her şeyimize baktık. Birazdan şimdi geçeceğiz savaşmaya. Bu arada şunlara da bakayım ama oh, bunları da basmışız. Tamam, çok güzel, sevindim şu an. Ee, ejderhalarımız baksanıza. Arkadaşlar o onuncu seviyede binasındaki görmüştük ya, o bina yani o ejderhalar köpek gibidir yani, tövbe estağfurullah da pardon ama çok büyüklerdir yani. Yani çok da güçlüler yani altıncı seviyede sene. Yo, altıncı seviye olmuyor. Şu an benim ejderhalar üçüncü seviye. Ee, bir seviye. Oradan iki seviye. Oradan beşinci seviye oluyor. Pardon pardon. beş mi altı mı öyle bir şey oluyor işte. beş oluyor, beş beş. Arkadaşlar beş oluyor. beşinci seviye ejderhanın oluyor onuncu seviyede. dokuzuncu seviyede ee, dördüncü seviye oluyor. E, başta zaten dediğim gibi onuncu seviye olması lazım. Şimdi hemen savaşmaya geçelim. Çok konuştuk. Bayağıdır bakıyoruz. Ama tek orası tekrar yaptığımız için iyi oldu. Çünkü nasıl saldırdıklarını gördük. Onu da yapmış olduk. Hep, hatta her bölümde böyle bir yapacağım bunları. Güzel oluyor. Hem de ne, ne yap, nasıl saldırı girdiğini merak görüyoruz. Hem video uzun oluyor hem de sizlerle konuşuyoruz. Tartışıyoruz falan yani, konuşmak tartışmak yani biliyorsunuzdur tartışmayı yani öyle tartışma değil. Ama konuşmak konuşmak şeyiyle yani. Neyse hemen saldıralım artık, çok konuştuk. Ee, hemen gelelim. Buraya girelim. Girelim arkadaşlar. <laughs> Tövbe tövbe ya. Şimdi üç yüz bin. üç yüz bin. İyi aslında üç yüz bin. üç yüz bini sevdim. Buraya da çok yani bunlarla gireriz. Bilmiyorum girsek mi ki? Çok merak ettim şimdi. üç yüz bin diyor ya. üç yüz bin çıkmaz mı ki? Bir çıkar belki. Allah Allah yardım eder belki. Çıkmazsa da tekrar gireriz. Tekrar şey yaparız. İki saat onu bekleyeceğiz değil mi arkadaşlar? Neyse. Şöyle bir şey yapalım. Ondan sonra şöyle bir bakalım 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 bakalım. Geliyoruz geliyoruz. Geliyoruz geliyoruz. Bu ne ya? Allah Allah. Çift varil gibi yani. Neyse iki iki oldu. Ya iki yaptı, iyi olmuş. Neyse geç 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 geç. Dilim devama koru birleşti arkadaşlar. <laughs> Çok komik oldu. Çok da komik olmadı yani. Ne diyorum ben ya, neyse. Şöyle bir bakıyorum arkadaşlar. Aha aha oha, bu ne? Allah'ım ya, bu ne ya? Allah'ım şuradan girsek hemen alır mıyız ki altınları? Altın önemli arkadaşlar, altın. Paralar şurada. Hemen giriyoruz, hemen giriyoruz arkadaşlar, hemen. Altınları alıyoruz. Beni delirdim iyice arkadaşlar. Pardon. Şimdi oraya hemen girerler. Şimdi şöyle bir iki tane şöyle salla. üç dört dört tane geçiyor.
Üf, bu da kırılmadı ya. Üf. Sinirleniyorum arkadaşlar. Dört. Keşke sekiz tane verse. Hemen gir, hemen gir. Hadi hadi hadi, başarabilirsiniz. Deli gibi arkadaşlar ya. Girin buraya, girin girin. Bilmiyorum arkadaşlar ya, neyse. Buraya da fullemedik ya, neyse. Geçelim. Buradan çıkalım ya. Bitir savaşı. Evet. Evet, geri döndük arkadaşlar. Geri döndük derken yani konuştum mu konuşmadım ya orada. Bilerek konuşmadım yani, şey yapmayın orada. Neyse, ayaklarım. Hmm. Wow arkadaşlar.
Neyse. Şimdi ya ne yapıyorum ben ya? Ay yoruldum arkadaşlar bir an ya. Neyse. Bayağı da iyi oldu yani. Girdik oraya. beş yüz altın aldık herhalde. beş yüzden fazla aldık. Bayağı aldık. Ay, eğer ağrıyor arkadaşlar. Allah'ım sana geliyorum. Sana geliyorum. Sana geliyorum. Ben de hiç delirdim arkadaşlar. Kusura bakmayın. Bir de diyordum ya ben işte çok kusura bakmayın, çok kusura bakmayın, çok kusura bakmayın, çok kusura bakmayın. Neyse. Oraya da geçtik. Ee, çok kusura bakmayın deyip duruyordum ya. Çok kusura bakmayın, çok kusura bakmayın, çok kusura bakmayın diyordum ya. İşte orada e, çok kusura bakmayın derken oraya bir sensör eklemiştim. Yani komiklik sensörü herhalde, o adını bilmiyorum. Sensör işte adını bilmiyorum. Dıt diyor ya. Ondan eklemiştim. Güzel olmuştu. Orayı sevmiştim. Ne çok gereksiz bilgiler de bu videoda. Kaçırmayın yani. Neyse hemen girelim de daha ben şunu basacağım, daha onu karar vereceğiz. Evet başlıyoruz. Bulamazsak, aa, bulamazsak, evet bulamazsak e, hızlandıracağım. Hızlandıracağım için de sıkıntı yok yani. Aman aman. Var mı ki, var mı ki? <laughs> Var mı ki, var mı? Allah Allah, yine bulamayacağız herhalde arkadaşlar. Ben buraya ne yapsam ki ya? Yine bulamayacağız gibi geliyor bana. Bulamayacak mı? Ha, bulamayacaksa hemen videoyu kapatalım. <laughs> Bulamayacağız mı? Onu söyle bana. Alo. Ben deli gibi bağırıyorum. Ne bağırıyorsam. Hadi ya, hadi ya. Hadi ya. Çok canım sıkıldı ya. Canımı sıkıyorsunuz. Bir giremedik. Ne giremez bir şeymiş. Şey, aha, aha burayı aslında. Buraya girsek mi ki? Şöyle bir bakayım, depolar nerede? Depoyu da tam tersi koymuş. Bir tanesi dışına koymuş. Buraya full girmemiz lazım istiyorsak. beş şuraya atsak, beş şuraya atsak, yo, dört şuraya atsak, dört beş de oraya atsak, bir tane de şuraya atsak aslında alırız ya. He alırız. Sadece şeyler al, altınlar alsak çıkarız, tamam. Güzel olur bura. Şimdi onu anne. Ne gitti lan o? Tüh. Bir tanesini yok etme şansımız oldu artık. Şimdi ne girsek neye girsek. Ne tarafa baksak ne tarafa baksak. Hangisi hemen biter, şu bitmez. Şuna bir tane saldıracağım oraya. Oraya kaç tane saldırsam. Oraya dört tane birden atacağım. Dört tane bir tane atarsam şunu alabilirler. Şurası gitmez. Şuraya hemen yok edelim.
Tamam, bir, iki tane de kalsın. İki tane de gerektiği yerde atarız. Bir tanesi şuraya. Ona iki gizli Tesla'lar çıktı. Harika gizliler. Harika ulaştırıyorlar. Saldırın! Hoppala yavrum hoppala. Hayır ya. Al. Bu kadar salaklık olur mu? Hile mi bu ne lan? Nereden çıktın sen? Allah Allah, bu alabilir mi ki burayı? Bu alamaz ya, şanssız. Bu alamaz burayı. Alırsa da hmm. Ya hayır ya. Hemen salsaydım keşke ya. Püh. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah'ım. Neyse. Çok da konuşmayalım.
Evet, çok konuşmazsak daha iyi olur. Bugün ne yaptık? Ee, hemen özet geçiyorum. Büyük, büyük bir özet değil yani. kırk sekizinci seviyeye geldik. Aman altmış. Ya altmış sekizinci işte ya. Allah Allah. Delirdim iyice. altmış sekizinci seviyeye geldik. Ee, başka ne yaptın dersin. İki tane savaş yaptık. Ee, başka ne yaptın dersin. Ondan sonra ha savaş, şuna bastık dersin. Başka ne yaptık dersin. Ee, e, ne yapacağız? Ee, bir şey kalmadı. <laughs> E'de kaldık arkadaşlar. Şunu hemen basıyorum. O da üç olsun. Ondan sonra başka bir şey kalmadı. Ee, ne bastık dersin. Başka bir şey yapmadık. Bir tane de o bastık. Başka ne yaptık? Şöyle bakıyorum. Hiçbir şey göremiyorum. Ne görüyorum derseniz hiçbir bok göremiyorum. Ama ayıp bir şey bu. Sadece ben lafın gelişi dedim. Bunu hep kullanmayın. Ağzınız alışırsa kötü olur. Sevmeyenler olur sizi. Yani bunu yapmanız çok da doğru değil. Ben ama şakasına yaptım bunu. Hep söylemiyorum ben böyle. Neyse. Şimdi çok da konuştuk. Bayağı da uzadı video. Evet arkadaşlar, geri döndüm. Orada bir e, işim çıkmıştı. Neyse, ben videoyu kapatalım artık. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoya kadar hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Bay bay. Görüşmek üzere.